Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ömer. Bugün sizlerle birlikte bağlantı hatası. İnternet çekmiyor, kusura bakmayın. İnternet çok kötü. Arkadaşlar bugün şimdi birazdan bu oyun bittiğinde ben şeye gireceğim. Neydi lan o? Ha. Bu odaya gireceğim. Burada oynayacağım. Orada video çekeceğim. Bu hangi mod burada bilmiyorum. Ama arkadaşlar ben videoyu durdurup o odaya gireceğim. Son girmeye başlayınca tekrar devam edeceğim. Evet, zaten durdurmamıza gerek kalmadı. Direkt öldürdü vampir.
Ben ne demiştim? Ne diyorsun lan sen?
Evet, girdik.
Atamıyorum ki. Atamıyorum ya.
Evet, vampir satın alamıyorum çünkü biriktireceğim. Mesela diyelim para yatıralım diyelim. Zorfren gibi. Onun gibi altınlar yaparsam milyonlarca öyle alırım. Hep vampir oluyormuşuz. Neyse. Evet, köyde çıktık. Olsun. Yaptım. Arkadaşlar burada ben hesabımı geri mi alacağım? Öyle bir mesaj atmışlar. Ay yanlış şey. Öyle bir mesaj atmışlar. İnşallah açılır ya. Bu namazdayken dua ediyorum. Daha dur, elektrik odasındakini yapayım. Sonra aşağı mutfağa ineriz.
Arkadaşlar ben geldiğimde ölmüştü. 9 numara. 5 Numara.
Arkadaşlar ben lobideydim. Vallahi hiçbir bok yapmıyordum. Zaten 6 numara ve bir beni gördü. Ben lobide kalıyorum arkadaşlar. Valla ben göreve çıksam da beni öldürecekler. Hani boşuna yapıyorum, zaten bir sürü görev var. Bunları sağ yapana kadar ömür çıkar.
Arkadaşlar ben şeydeydim. Ben ilk öncelikle neresi oluyordu? Elektrik odasındaki kablo bağlama görevimi yaptım. Sonra oradan mutfağa indim. Güvenlik odasına gittim. Elektrik odasında kablo bağlama görevi çıktım. Sonra aşağı mutfağa gidecektim. Sonra oradan açık havuza. Yani bir şey bilmiyorum. Ama en çok kime oy vereceksiniz? Kimden şüpheleniyorsunuz ona vereceğim.
Arkadaşlar benim hiç fikrim yok. Ben bir görev yapabildim çünkü dondurma yiyordum. Dondurma döküldü. Çok zor haller geçirdim. Her yere dondurma döküldü. Ondan dolayı hiç bilmiyorum kim olduğunu. Çoğunu kime verirse ona veririm.
Ben görevlerimi yapmaya gidiyordum. 3 tane görevlerim kalmıştı. 4 numara da yalan söylüyor. Ben zaten elektrik odasında görevimi yapıyordum. 4 numara mutfağa gidiyorum dedi. Ben de mutfağa görevimi yapmaya gidiyordum ama baktığımda, görevimi yaptığımda 4 numara orada yoktu. 4 numara yalan söylüyor.
Yo.
Arkadaşlar ben kimseden şüphelenmiyorum. Yani elemeden, yani siz kime verirseniz ben ona vereceğim.
Bir dakika durun, bir dakika durun, bir dakika. Bir dakika.
Arkadaşlar
8 numara ben mutfağa gidecektim. Mutfağa elektrik odasının ilk elektrik odasındakini yaptım. Sonra da ben aşağı.
Anlamıyor musunuz? Dakika bir gol bir, nerede bir kişi öldürdü.
8 numara ya arkadaşlar, sizin yüzünüzden video çekemiyorum ya.
Oraya basmıştı.
Sizin yüzünüzden video çekemiyorum. Verin 8'e geçti zaten ki göreceksiniz köylü olduğumu. Mala bak. Ben mutfağa gidecektim. Vazgeçtim, elektrik odasında görevim çıktı diye. Oraya gittim, sonra mutfağa geri gidecektim ben. Zaten her görev yaptığımızda görev artıyor.
Arkadaşlar bakın ben ilk başta mutfağa gidecektim. Elektrik odasında görevim çıktı diye. Şey yaptım ya. Oha! <laughs> Lan kim osurdu?
Arkadaşlar ben geldiğimde öldürmüştü. Arkadaşlar beni 10 numara öldürdü. Ben kuzenimle beraber.
Arkadaşlar ben valla güvenlik odasına gidiyordum. Hatta kaçıncı numara beni gördü. Ben güvenlik odasına doğru gidiyordum. Vallahi billahi. 8'e ben güveniyorum çünkü ilk benle 8 gittik o kırmızı şeye, bomba patlama görevine. Yani ikisi de yan yana 1 ve 2. Kardeşler bence ona verelim bitsin gitsin.
Bir şey diyeceğim. 3 numara. Ya 1 ile 2 ya beraber oynadıkları zaman zaten söylüyorlar direkt. Yani bundan yani genellikle böyle beraber oynayan insanlar genellikle yalan söylemiyor. Yani 10 numara diyorsa 10 numara diyor, yani 10 numaradır. Yani 10 numara diyorsa da 10 numara vampirdir, yani öldürmüştür. Neyse burada ben görevlerimi yapıyordum. Sonra ben bomba görevini yaptım. Burada ben video çekiyorum. Yani bir şey bilmiyorum.
Bence de 4 numara haklı. Çünkü beraber oynuyorlar. 10 numara. Vampir 10 numara. Bekleyin böyle 10 saniye. Hadi hadi beklemeyin. Üzüldüm.
4 numara bence de doğru söylüyor. Bir de orada acil görev çıkmıştı. Görevini yapmıştı ama herkes orada vardı zaten. 5-6 kişi vardı. Orada bir tek kimin vardı yoktuğunu bilmiyorum.
8 numara daha demin yalan söylüyor dedi.
4 numara doğru söylüyor bence. Herkes 10 numaraya versin.
Arkadaşlar bu 7, 8, 9, 10. Ya gidecek bayağı ya. Belki hiç bitirmem bunu. Yani anasını satayım bu kanal Weplay kanalımı yapacağım lan bu. Hep Weplay atıyorum çünkü. Ama neyse başka oyunlar da gelir.
Arkadaşlar 10 numara dilini yuttu.
Evet, herkes 10 numaraya versin. 8 numara bir şey diyeceğim. Daha demin yalan söylüyor dedi. Şimdi bana safe oldunuz.
Versene ver.
Burada ben video çekiyorum.
Konuşma. Oğlum dilini yutmadı mı?
Burada ben video çekiyorum arkadaşlar. Selam vermek ister misiniz?
Senden korkan mı var? Göt.
Arkadaşlar küfür etmeyin, video çekiyorum ya.
Geç videom
Sizce sansürleyeyim mi arkadaşlar? Yorumlara yazın. Ya ban falan yiyebiliriz. Bilmiyorum. Evet, bak 10 numara çıktı. Yani böyle insanlar yalan söylemiyor. Furkan'la Fatih mesela. Benim abim eskiden oynuyordum. Ya Furkan'la Fatih hani onlarla Vampir Köylü videosu çektim. Sonra Vampir Köylü çekerken şey oldu. Oğlum niye ben elektrik odasına girdim ya? <clears throat> Yani ben onlarla çekerken onlardan da biri ölüyordu. Sonra da direkt söylüyorlardı. Hatırlarsınız o video, yani o video bayağı güzeldi burada. Yani benim için o hoşuma gitti video. Çevir çevir. Her görev yaptığımızda görev artıyor anasını satayım. Neyse. Oyun kasma. Arkadaşlar vampir bizi öldürdü, oyun kasıyor biliyor musunuz? Arkadaşlar şu dostum geliyorum ya. Geldim şimdi ki. Kalın. Heh.
Arkadaşlar benim görevim bitmişti. Ben ortalıkta dolanıyordum. Sonra oradan 2 numara geçmişti. 2 numaranın geçtiği yerden arada odada şey odasında birisini ölü buldum. Kimi ölü bulduğumu bilmiyorum.
Yalan mı? Yalancı. Sıçan köpek. Yalan mı lan? Sen ben nereden bileceğiz? Yalancı. Sen de girmiştin. Sen öldürdün biliyorum. Yalancı pislik. Sıçan köpek.
Arkadaşlar şimdi ben şeydeydim bu açık havuzdaydım. Açık havuzun oradaydım. Orada ne göreviydi lan? Su basınını kapattım. Sonra bir de 1 dakikalık süre veriyor, 60 saniye. Onu bekledim. Sonra ben video falan da çekiyorum. Yani video çektiğim için videoyu da biraz durdurdum. Sonra geri açtım. Yani bilmiyorum bir şey. Şu an kime verecekse ona vereceğim.
Bence 2 numara da değil, 3, 8 numara da değil. Bence 4 numara. 4 numara olma sebebi de bana kalırsa her saniye video çekiyorum, video çekiyorum diyor. Bir de sesi açık. Sesi açık video çekilir ama niye sesini açıyorsun video çekiyorsan Allah? Video çekmeni kanıtlamak için mi? Allah.
Ben vallahi vampir değilim, yemin ediyorum ben.
8 numara, 8 numara, 8 numara.
Tamam 8 numaraya. 6 numara bak yemin ederim ben vampir değilim.
Allah rızası için 2 numaraya verin bak.
8 numaraya vermeyen gay. 8 numaraya 8 numaraya vermeyen gay.
Doğru düzgün konuş
Yalnız ben kızım 2 numara.
Kaça veriyoruz?
Leş diyor
Arkadaşlar 2'ye verin. Allah'ını seven
8'e vermeyen
Tamam ben 2'ye veriyorum. 2 çıkmazsa butona basıp
8 8 8.
2 2 2 2 2.
Boş yapma, ikiye ver.
Neyse emin olamadım ama çıkmazsa basacağım butona. Ha tamam çıktı.
Velet 2 numara.
Bu videoyu burada ben YouTube'a atacağım.
Sus lan. 6 yaşındasın.
Numaraya 4 numara, 4 numara.
Oğlum ne diyorsunuz?
6 numara sana ne lan? Sana ne?
Ya ben bir şey demedim.
6 numara videoyu yapmamı istemiyorsan sana ne, ben atarım.
Ya onu ben demedim ki. Ben demedim.
İstiyorsan kanalımın adını vereyim. Bak oradan kendine.
Ya ben demedim onu, ben demedim. Başka biri dedi.
Toto.
Senin Allah. Bir dakika ben videoyu durduracağım. Ondan sonra geliyorum. Geldik gene köylü olduk. Videoyu 25-30 dakika arası gibi bilmiyorum.
Yok tamam.
6 numara yanından git ya.
Yapamazsın çünkü sesleri çıkıyor. İsterse bilirler. Çünkü izinsiz sesini yapamazsın hiç kimsenin.
Bir şey diyeceğim. 6 numara sana ne, ben videoyu atacağım.
Neyse sen at, ben YouTube.
Arkadaşlar burada ben her video çektiğimde böyle yapıyorum ha. Bakın her video çektiğimde ben video çekiyorum falan öyle diyorum. <coughs> Pardon. Girdim. Neyse.
Altın Arkadaşlar 6 numarayı ben şeyde öyle buldum. Bu elektrik odasında iki tane görevim vardı. O sağ tarafta elektrik odasının ikinci sağ tarafı var ya. Orada tam şey dağıtım panosunu düzeltme görevinin tam yanında ölüydü. Ama yemin ederim ki arkadaşlar ben öldürüp de raport etmedim. Bakın yemin ederim. Hatta ben arkadaşlar video çekiyorum. Hatta videomu da izlerseniz oradan da görürsünüz. Ama yemin ederim.
Ben görevimi yapıyordum. Görevimi bitirdikten sonra lobiye geçmiştim. Sonra 4 numara rapor verdi. Ben bilmiyorum, çoğunluk kime oy verirse ben de ona vereceğim.
Ben de 8 numara. Ben 8 numarayı yapacağım valla. En çok kimi alırsa valla bilmiyorum yani. Seçeneğime göre atacağım ben birisine. Ama şu an şüphelendiğim hiç kimse yok zaten. Ben de görev yapıyordum. 8 numarada dediği gibi zaten 8 numara görevini yapmıştı. Lobiye geçmiştim. Çünkü karşılaştım ben onunla. Valla ben 8 numara vampir olduğunu düşünmüyorum.
Arkadaşlar ben şimdilik şüphem yok ama 8 numara beni kovaladı biraz. Kovaladığı için biraz ondan şüpheliyim. Çünkü arkadaşlar raporlamadım da direkt yani ben nereye gidersem elektrik odasına gidiyorum. Atıyorum şu anda. Oraya geliyor. Okuma odasına gidiyorum, oraya geliyordu.
Arkadaşlar 8 numara da beni takip ediyordu ikide bir.
Yani 8 numaranın sizi takip ettiğini söylüyorsunuz. 9 numara diyor ki yan yanaydık, öldürmedi. 4 numarada zaten ölüyor, katilini bulamadı, o yüzden boş geçelim komple.
Kaça veriyorsun?
Ben görevimi yapıyordum. Ben görevimi yapıyordum. 2 numara benim yanıma geldi. Bitirdi sonra gitti. Yalan söyleme lan çok kafa.
8'e verin, 8'e verin,
8'e verin, 8'e verin.
Arkadaşlar burada benim kanalımın adı Ömer Oyuncusu.
Arkadaşlar 2 numaraya verin. Allah rızası için 2 numaraya verin. Ne olur 2 numaraya verin. Ne olur 2 numaraya verin. 2 numara, 2 numara, 2 numara.
Oğlum ne oluyor ya? Bazen oluyor bu. ID'sini göster. ID'sini gösterdim. Arkadaşlar burada O, I, D, I, D, I, D diye okunuyormuş. Evet, I, D diye okunuyormuş. Ben ona size ID'mi verdiğimde I, D diye okudum. Ama ID'ymiş öğrenci kartı. Tamam.
Evet, tüm görevler bitti.
Yemek odasındayım. Çok şaşırdım.
Oğlum dedim bir numara diye ya. Çıkıyorum. Başka odaya girmek istiyorum. Ne? Ben Joker'den bir el oynayıp bırakacağım.
Ben orada
Ya da ben şöyle
Ben orada tek başıma.
Bir el oynayacağım. Sonra Kazördek'ten de bir el oynarız. Son video güzel. Arkadaşlar yoksa videoları uzatamıyorum. Durun bir dakika. Arkadaşlar vampir çıktım. Çünkü oyun dondu diye öyle. Ya bazen oluyor bu ya. İnterneti yavaş olanlar için. Yaşaksız Soner. Neyse o şizofrenden diyordu ya. Neyse. Oğlum niye haberleşmeyi kesiyorsunuz siz? Yapayım da. Yavaşlıyor, durun bir dakika. Ya internet var anasını satayım ya. Niye şey yaptılar ya. Çıkalım. Oğlum ne oluyor, oyun donuyor ya. Ne ara kazandık anasını satayım. Arkadaşlar bakın.
4 numara.
Ya benim oyun bug'a girdi.
Ya benim de bug'a girdi. Arkadaşlar benim de bug'a girdi.
Kim aldı ya?
Lan benim adım ne? Benim de bug'a girdi arkadaşlar. Bilmiyorum. <clears throat> Çıkayım mı? Neyse. Arkadaşlar durun çıkıyorum ya. Şeye geçeceğim Kazör'de. Evet şimdi ben butona basıp şey yapacağım. Butona basacağım. Direkt oyundan kaçacağım. <laughs> Butona basayım. <laughs> Butona basıp direkt kaçacağım. Bas.
Arkadaşlar ben oyundan çıkıyorum. Bay bay. Çünkü video çekiyorum. Video çektiğim için videom kapanır diye ben hemen kazördek moduna geçiyorum. Bay bay. Kaç kaç.
Yalnız kapan.
Hemen kazördek moduna geçti.
Mateo.
Beni ele yalnız. Oğlum ne mal mal konuşuyorsun ya. Lan Allah senin belanı versin ya.
Arkadaşlar ben Besma bir yerde başladık ve ben ay o yerden çıkar. Kim? Hepsinin tipine bakmam bu değildi.
Tipin 3 numara tipi.
Ya.
Çıkayım mı başka yere geçelim ya da videoyu mu bitirsek? Bilmiyorum.
Bir saniye.
Çıkalım mı ya?
Ya 10 numara ya da 4, 11 numara 5 numara yanına gitti. 3 numara sen.
Kerim orospu çocuğu senin götün yok ya.
Oğlum çık ya.
Hani 3 numara.
Allah. Arkadaşlar bugünlük videomuz bu kadardı. <coughs> Gene böyle olsun çünkü telefonumun depolama alanı dolu için kendi kendine kapanıyor. O yüzden arkadaşlar bir daha bu depolama alanı iyice boşalttığımız zaman bir gün tekrardan uzun video çekeceğim. Neyse hadi güle güle, hepinize güle güle, hoşçakalın ve bay bay.